Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü öncesi KESK basın bildirisi düzenledi.
Emeğimizle, alın terimizle insanca çalışma, insanca yaşama mücadelesi veriyoruz. Bir taraftan üst üste gelen zamlar, diğer taraftan ekmek kadar, su kadar ihtiyacımız olan demokrasinin, adaletin ve barışın ablukaya alındığı koşullar üzerimize bir karabasan gibi çöküyor.
Yalova merkezinde Cevdet Aydın Parkı'nda 1 Mayıs günü düzenleyecekleri miting öncesi halka broşür dağıtarak bilgilendirme gerçekleştirildi.
Bu böyle gitmez. Dünyada ve ülkemizde kapitalist barbarlığın yarattığı yıkımın faturasını milyonlarca insan canlarıyla, doğada geri dönüşü olmayan tahribatlarla ödüyor.
KESK sözcüsü işsizliğe, yoksulluğa, sömürüye, güvencesizliğe, savaşa karşı barışı ve umudu, mücadeleyi büyütmek için 1 Mayıs'ta aydınlığa çık, çil gözlerin ışıldasın dedi.
Savaş ve çatışmalarla nükleer, termik, jeotermik santralleri, siyanürlü maden aramaları ile atmosfere, toprağa saldığı zehirli gazları atıklarıyla ekolojik krizlere, salgın hastalıklara yol açan, her baktığı yerde sadece doların yeşilini, petrolün siyahını gören, gölgesini satamayacağı ağacı kesen, gözü doymak bilmeyen barbarlık sömürü çarklarını milyonlarca işçinin, emekçinin canıyla, kanıyla döndürmeye devam ediyor.
Basın açıklamasında BU SÖMÜRÜ DÜZENİNİN BİZE VERECEĞİ HİÇBİR ŞEY YOK şeklinde açıklamalarda bulunuldu.
Bize güvencesiz istihdamı, kölece çalışmayı, açlık sınırında bir yaşamı reva gören, haklarımızı, özgürlüklerimizi ortadan kaldıran, her seferinde bizim değil sermayenin, patronların yüzünü güldüren bu düzenin bize tek vaadi daha fazla yoksulluk, daha fazla sefalet, daha fazla baskıdır.
Gerçekleştirilecek Yalova 1 Mayıs mitinginin saat 14'te Cumhuriyet Meydanı'nda düzenleneceği belirtildi.